VIP üyelerimiz, Mikabot takipçileri, bu sefer YouTube üzerinden devam edelim dedim. Twitter'da ve Telegram platformlarımızda altcoin'lerin veya piyasanın çok net durumunu görebilmesi için bir grafik paylaşacağımı söylemiştim. Hazır mısınız dedim. Çoğunuzun hazır olduğunu fark ettim. Şimdi karşımızda böyle bir teknik analiz var. Bitcoin ve Ethereum harici kripto para piyasası toplam değerini ifade eden bir grafik bu. Bu grafiğe bakarak ne durumda olup olmayacağımızı ve ileride ne zaman para ekleyebileceğimizi, ne zaman piyasa çok riskli olabilir, artık böyle piyasadan uzak durmamız gerektiğiyle alakalı buna bakarak çok net şekilde bir şeyleri anlayabiliriz. Öncelikle dün Mikabot 4.02 sularında, yani saat 4 sularında Türkiye saatiyle piyasada ciddi çıkışlar olduğunu, nakite dönüşler, hatta Bitcoin'de işte son 15 dakika içerisinde 100 yatırımcının 80 tanesi, yani %80'i satış yaptı, %20'si alış yaptı. Çok kötü bir rakamdı. Bunu paylaştım ve piyasa düşmeden önceki bir sinyal oldu. Hatta sonrasında bir 15 dakika falan piyasa toparlandı, tekrar yeşillendi ama sonrasında piyasa çöktü. Bu anlamda Mikabot görevini çok iyi şekilde gerçekleştirdi. Haber verdiklerimiz nakite geçti. Mikabot'u kullanan VIP'lerimiz de çok şükür ki kötü durumda değiller. Nakite çıktılar görenler. Bu anlamda Mikabot'u geliştirmenin meyvesini topladığımız dönemdeyiz. Şimdi bu gördüğümüz değerleri şöyle bir grafiğe bakalım. Şimdi bu dönemler 2018 dönemindeki boğayı hatırlarsınız. O zamanki işte piyasada altcoin'lerin toplam değeri aşağı yukarı işte 300 milyar doların biraz üzerine çıkmıştı. 300 yani işte Ethereum ve Bitcoin haricinde. Peki diyeceksiniz hocam, Ethereum ve Bitcoin harici neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Çünkü sizin tuttuğunuz kasanızdaki coinlerin çoğu Ethereum ve Bitcoin dışındaki coinler ise biz bu şekilde bakmamız lazım. Yani mesela Ethereum ve Bitcoin şu an güçlü duruyor ama altlar ağlıyor. Yani kan ağlıyor. Dolayısıyla piyasadaki riski daha çok yaşayan altcoin'lerse biz onlara yönelik bir analiz yapmamız gerekiyor. Sonrasında piyasa böyle dip yapmış, kısa vadeli bir yükseliş olmuştu. Tekrar işte 2020 döneminde hatırlarsanız altcoin piyasası Ethereum ve Bitcoin haricinde 30 milyar dolara kadar düşmüştü. Sonrasında 1 trilyon doların üzerine zorladı. Nereden nereye, değil mi? Ve sonrasında bir ayı piyasasına girdik. Özellikle şuralardan itibaren, yani Mart döneminden, 2022 Mart döneminden itibaren çok sert bir düşüş piyasasıyla karşılaştık. Aslında piyasa değeri bakımından çok sert gibi gözükmese de altcoin projeleri çok arttı. Bundan dolayı Çok böyle hani şöyle grafiğe baktığımızda piyasa değer toplamları çok sert düşmüş gibi gözükmese de coin sayısı, proje sayısı arttığından dolayı bundan dolayı işte çok böyle güçlü düşmedi gibi gözüküyor ama aslında öyle değil. Daha sert düştü. Ve sonrasında işte bu yaz döneminde bir piyasa toparlanır gibi oldu. Mayıs dönemini hatırlarsınız. İşte Mayıs döneminde kötü düşüşler meydana gelmişti. Ve sonrasında 2022 Aralık döneminde piyasa dip yaptı. Bitcoin, Ethereum ve altcoin'ler nezdinde. Hatta işte o dönemler baktığımızda piyasa bu altcoin'lerin toplam değeri 286 milyar dolara kadar düştü. Hatırlar mısınız işte o dönemler bizim Mikabot'un uzun vadeli analizlerine bakarak altcoin'lerin gücü 100 üzerinden 2-3 civarına düşmüştür. Son dönemlerin en ucuz piyasası ve alım fırsatı verdiğini düşünüyoruz şeklinde mesaj paylaşmıştık. Sonrasında piyasa şuralardan itibaren bir rahatlama piyasasına girdiğimizi belirtmiştik ve şuradan itibaren güzel böyle yükselişler yaptı. Fakat tekrar bu yakınlara doğru geldik. Hatta gelin şöyle Mikabot'a hemen bakalım. Şimdi inat yorum pardon ben alt power komutunu kullanayım. Uzun vadede şu an durum nedir? Bakın uzun vadede altların gücü yine 3 civarına yaklaşmış. Yani 3'ün altına indiğini daha da böyle ucuzlamış olan piyasa görme ihtimalimiz var. Dolayısıyla o zamana benzer bir durumdayız. Tek fark nedir? O zamanki dip yapılmamış. Yani bugün işte 295 milyar dolarlara kadar düşüş olan piyasa şu an 304 milyar dolar civarında. Şimdi uzun vadede bu grafiğe şöyle bir net baktığımızda biz şu alanının bir trend alanı olduğunu analiz ettik. Yani işte örneğin geçmişte bu Bitcoin'in 20 binlerden 3 binlere doğru düşmesine beri başlayan ve sonrasında işte birkaç aylık bir boğa sezonunun buralarda noktalandığını ve sonrasında tekrar buralarda ciddi anlamda bir dirençle karşılaşıldığını ama bu direnci geçmesiyle birlikte özellikle altcoin piyasası muhteşem bir rally yapmış. Sonrasında buraları birkaç defa kırmaya çalışmış ama bir türlü kıramadıktan sonrasında tekrar buraları bir destek olarak görmeye başlamış. Fakat sıkıntı şu, bu alanı aşağı doğru kırmak üzere. Tabi bu orayı kırar mı, aylık kapanışta, haftalık kapanışlarda üzerinde mi yapar hep beraber göreceğiz. Ama burada görmek bizim çok net şekilde ifade ettiğimiz bir seviye var. 286 milyar doların altında kapanışlar, günlükler böyle art arda olursa artık biz bu piyasada yeni nakit eklemeleri, altcoin'lere yatırımları durdurmalıyız dostlar. Bunu çok net bir şekilde söylüyorum.
Ama buraları destek almaya başlar ve artık olabilecek tüm kötü haberler olmuştur. İşte üzerine halen kötü haberler gelmiştir. Yine buralarda tutunmaya başlıyordur. Bilin ki piyasa tutunmuştur. Bundan daha kötüsü olmaz. Artık piyasa o kadar kötü şeye alışmıştır ki, kötü havaya alışmıştır ki en ufak küçük haber, olumlu haberde yukarı fırlama fırsatı olur. İşte bu seviyeye çok dikkat edin. 286 milyar doların altına inmemesi, haftalık kapanış yapmaması, hatta birkaç gün üst üste günlük kapanış yapmaması lazım. Aksi takdirde Mikabot takipçileri maalesef belli bir müddet piyasaya girmememiz gereken bir döneme girmiş oluruz. Evet, ama şunu da söylemek isterim. Eğer buraların altına inmezse, 286 milyar doların altına inmezse burayı aslında bir Elliott, işte birinci dalganın bir ikinci düzeltmesi olarak görebiliriz ve sonrasında asıl çok güzel yükselişler yapabilecek döneme gireriz. Buraların korunması şartıyla 286 milyar dolar. Kimi işte yani bunu düz hesap 280 milyar dolarla 290 milyar dolar arasındaki bir alan olarak görmenizde fayda var. Tekrarlıyorum, bu analizimi sadece Bitcoin ve Ethereum haricindeki coinleri özel olarak yapmamın sebebi bizi ilgilendiren altcoin'lerin bu kapsamda olmasıdır VIP'lerimiz. Bakın bizim VIP üyelerimiz ise in-out verilerine bakarak riski görebiliyorlar çok net bir şekilde. Halen piyasa maalesef çok riskli. Bakın piyasa ciddi anlamda risk barındırıyor, alım yapma şeklinde kaç günden beri Mikabot bize uyarı yapıyor. Dün piyasa biraz yeşillenmişti ama bu rapor halen veriler çok kötü şeklinde, bu piyasaya bulaşma şeklinde bize raporlar üretti. Bu anlamda bizim piyasadaki o manipülatif hareketlerden bile etkilenmemizi böyle korudu ve bizi işte bugünlere hazırlıklı olmamızı sağladı bu veriler. Şimdi ben yine de eğer %100 malda yakalandıysanız ve işte örneğin iki haftadan beri bakiyeniz %30, %40 eridiyse yapacak bir şey yok ama belli bir kısmını stoplanabilirsiniz. Opsiyon piyasasından dolayı pazar günü kapanışına doğru piyasa birazcık rahatlayabilir ama şunu da ifade etmek isterim ki salı günü ve çarşamba günü Amerika Fed'in ekonomik takvimi var. Salı günü enflasyon verisi açıklanacak. Çarşamba günü de faiz kararı açıklanacak. Bu sefer belki bir faiz artımı yapmayabilirler ama çekirdek enflasyonun yüksek çıktığından dolayı en azından bir sonbahar döneminde bir 25 baz puan arttırabilirler. Bu dönem faiz artışı yapmazlarsa.
Dolayısıyla dünya piyasaları da bu salı ve çarşamba gününe girerken gerginlik şeklinde bir fiyatlanmalar görebiliriz. Bundan dolayı da kripto para piyasası üzerindeki o kara bulutun dağılmasını engeller. Yani olumsuz etkileyebilir. Bu yüzden ben salı çarşamba gününe kadar alım yapmamanızı ama %100 maldaysanız pazar günü kapanışa doğru bir miktar piyasanın rahatlayabileceğinden dolayı o vakitlerde bir stoplanabileceğinizi söyleyebilirim. XRP'nin de yanlış hatırlamıyorsam 13 Haziran'da bir mahkeme sonucu var. Mahkeme özet kararı çıkacak. Bu da XRP'nin farklı bir hikaye sahip olması sağlayabilir. Olumsuz bir sonuç gelirse de XRP tekrar diğer altlarla birlikte korelasyon yükselip kötü düşüşler de gösterebilir. Bu iki ihtimal var ama XRP'nin hikayesi şu anki duruma göre özel bir hikayesi vardır diyebilirim. VIP'lerimiz ve Mikabot takipçileri, gerçekten gergin günlerden geçiyoruz. Buradaki verilere lütfen bakın. Bitcoin üzerindeki satış baskısı halen fazla. Son 4 saatten beri piyasa iyi gibi gözükse de günlük veri düzelmeden lütfen piyasaya bulaşmayınız. Tekrarlıyorum, 286 milyar doların altına düşmemesi kaydıyla piyasanın düzelme ihtimali var. Aksi halde artık riskin fazla olduğu döneme gireriz ve ancak sonbahardan sonrasında belki işte piyasa 2024'e doğru bir fiyatlanmasıyla birlikte bir yükselmeler o dönemden itibaren olabilir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinize hayırlı hafta sonları dilerim. Kazancınız bol olsun.